Merhabalar güzel insanlar. Hem Tyt'de hem de Ayt'de karşımıza çıkabilecek bir soru yorumlamak istedim size. Soru Toprak Yayınlarından bir soru. Hemen okuyalım sorumuzu. A ve B takımlarının oynadığı bir futbol maçında A takımı B takımını 5-2 mağlup etmiş. Bu maçı seyretmeyip sonucu sonradan öğrenen bir kişinin atılan golleri doğru sırada kesin olarak bilmesi için en az kaç tahminde bulunması gerekir demiş. Yani bizden aslında buradaki goller kaç farklı şekilde sıralanır diye soruyor aslında. Ben şimdi buradaki A takımının atmış olduğu gollere A dersem A takımı 5 tane gol atmış. B takımı da 2 tane gol atmış. Yani bu durumda bunu şu şekilde düşünün. A takımı 1-0 yaptı, 2-0, 3-0, 4-0, 5-0, sonra 5-1, 5-2 olduğunu düşünün. Yani bunun farklı sıralanışı ne olur? Örneğin B burada değil de burada olursa A, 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 bir A daha, B, A, B şeklinde. Bu ne oldu mesela? 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, 4-1, 5-1, 5-2 şeklinde olmuş olacak. Olay anlaşıldı yani. Bizden istenen şey buradaki A, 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 B, B ifadeleri kaç farklı şekilde sıralanır diye soruyor aslında. O zaman da benim 7 tane harfim varsa 7 tane harf 7 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Ve buradaki 7 tane harfin 5 tanesi tekrar ettiği için 5 faktöriyele, yine burada 2 tanesi tekrar ettiği için 2 faktöriyele bölmem lazım. Bizden bu işlemin sonucu isteniyor. 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel diye yazarsam 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel vardı payda da 5 faktöriyellerim gitti. 2 ile de 6'mız sadeleşirse 7 kere 3 21 gelmiş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.